Saat 6 civarında çocuk böyle ağlayarak yatağından kaldırırlardı çocuğu. İşte biz de asansörde karşılaşırdık. Çocuk ağlıyor ama uykusunu alamamış tabii. Her gün iniyoruz anne baba efendim selamlaşıyoruz. Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Bir gün vicdanım el vermedi. Dedim ki çocuğu dedim sabah sabah her gün dedim nereye götürüyorsunuz? Biliyorum tabii nereye götürdüklerini. Dedi ki bakıcıya dedi bırakıyoruz dedi.
Kreşe.
Oradan işe gidiyoruz dedi. Ne kadar güzel dedim. Çocuğa da dedim ki oğlum dedim sen dedim büyüyünce anne ve babanı bakıcıya teslim et dedim, tamam mı? Sakın dedim anne babanı huzur evine götür. Anne baban huzur evinde kalsınlar. Sen dedim işe git gel dedim. Olur mu öyle şey dedi annesi. Niye dedim?
Kızdı değil mi hocam?
Tabii niye dedim? Niye dedim? Böyle şey mi olur dedi. Ben onun için dedi çalışıyorum. O da dedim senin için çalışacak. Huzur evde rahat yaşa diye huzur evinde dedim. O da senin için çalışacak zaten dedim. Dedim ki ablacığım hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Ben bunu niçin söyledim biliyor musunuz? Evet niçin? Bak bu çocuk düştüğü zaman anne diye bağıracak ama annesi yok. Annesi olmayan birine anne diyecek. Sarılmak isteyecek ama o anne şefkatiyle o kollar o çocuğu kucaklamayacak. Anneye ve babaya en çok ihtiyaç duyduğu bir anda sen o çocuğu bir bakıcıya teslim etmen ne kadar normalse, sıradansa, sen yaşlandığın zaman en çok çocuklarına ihtiyaç duyduğun o yaşlılık anında da çocuklarının seni huzur evine bırakması o kadar normal. Eğer bu normal değilse, o çocuğunun seni huzur evine bırakması normal değilse o zaman bu da normal değil dedim. Allah razı olsun, teşekkür ederim o kardeşimize. Bir yıl ücretsiz izine ayrıldı bizim bu sözümüzden sonra. Ben dedi çocuğumla ilgileneceğim, çocuğuma bakacağım.
Evet hocam.
Hakikaten hocam dedi bu benim beynimde şimşekler çakmasına sebebiyet verdi dedi. Çocuğumuz asi oluyor diyoruz. Anne şefkatiyle yetişmeyen, baba şefkatiyle yetişmeyen, anne ve baba terbiyesini almayan, ailede terbiye almayan bir çocuğun siz nasıl efendim anne ve babasına karşı hürmetkar bir nesil olmasını bekleyebilirsiniz?
Maalesef hocam.
Vermedik ki. Dolayısıyla kıymetli hocam, hani güzel bir söz var. Dert bir değil ki. Dert elvan elvan. Şu topluma bakın. Şu neslimizin haline bakın. Gençlerimizin haline bakın. Anne ve babalar her gün gelip bize ağlıyorlar. Hocam çocuklarımız söz dinlemiyorlar. Hocam çocuklarımıza söz geçiremiyoruz. Ey anne baba, çocuğun benimle oyna, benimle ilgilen, bana bak anne derken sen çocuğunun eline tablet verdin. Sen çocuğun eline telefon verdin. Senin yetiştirmen gereken çocuğunu tabletler yetiştirdi. Ve farkına varmadan Batılıların ürettiği ve büyük bir yıkım yapan oyunlar ve çizgi filmler.
Oyunlarla. Neler neler var hocam. Nasıl mesajlar veriyor Yahudi ve Hristiyanlar İslam'ı kötüleme noktasında, bazı oyunlarda Allah korusun şirke gidecek haller var.
Evet.
Ama bu anne babanın umurunda değil, farkında değiller ki hocam, umurunda olsa.
Çünkü bizi hocam maddeye aşık ettiler. Mutluluğu halıda, kilimde, yorganda, yastıkta, perdede arar hale geldik.
Maddede aradı.
Az önce dedim ya, annelerimizin, babalarımızın evleri belki küçüktü, misafirden geçilmez idi, perdeleri belki kalitesizdi ama kalpleri tertemizdi. Şimdi evlerimiz geniş, perdelerimiz kaliteli, markalı, çamaşır makinalarımız, buzdolaplarımız, her şeyimiz, oturma gruplarımız harika ama kalplerimiz berbat oldu. Kalplerimiz kirlendi kıymetli hocam. Reklama mı gidiyoruz yoksa?
Yok.